Bu videoda Zecurion yeni nesil DLP'de raporlar kısmında bulunan davranış analizinden bahsedeceğiz. Davranış analizinin yapılandırmasını göstereceğiz. Davranış analizi bizler için kullanıcıların davranışlarını sezgisel olarak takip eder ve onlara göre bir emoji atar. Bunun yapılandırmasını raporlar kısmının altında bulunan Settings'e geliyoruz. Daha sonrasında BehavioralAnalysis kısmına geldiğimizde açılan ekranda istediğimiz şekilde yapılandırmayı bizlere sunacaktır. Burada Disable ya da Enable edebiliyorsunuz. Eğer daha sonrasında burada bir yenileme sıklığını bizlere soracaktır. Ne kadar sürede bir güncellesin? İşte her 30 dakikada, 1 saatte bir, 3 saatte bir ve 24 saatte bir olmak üzere 4 farklı şekilde yazılım bizlere bunun desteğini sunuyor. Eğer belli başlı aktiviteler, yani belli başlı sınır değerini geçtiğimiz zaman bir olay oluştursun da diyebiliyoruz. Burada biz şu anda bunu 5 olarak belirlemişiz. Burada bir anomali hareketleri işte tanımlayabilirsiniz. Onun için de bir şey açabiliyorsunuz. Burada daha sonrasında bunun ortalama değerleri bir planlayabiliyorsunuz. İşte day of week demişiz. Biz Saturday olarak göstermişiz. Zamanda bu saat olarak göstermişiz. İsterseniz istediğiniz şekilde günlere bölebilirsiniz ya da zamanını buradan kendiniz ayarlayabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@secude.com.tr'yi, destek için destek@secude.com.tr'ye mail atabilirsiniz.